Zeynep, baban sana ne almış biliyor musun? Ne almış? Sen söyle.
Kum.
Kum. Ama bu seferki kum çok güzel. Şekiller veriyorsun. Hazır mısın? Geliyor. Çak. Çak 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 çak.
Çaktım.
Çak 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 çak. Çak. Aferin sana. Hadi bakalım.
Ay geldi.
Bakalım bakalım baban ne almış?
<laughs>
Bak.
Aa, orada bir şey var.
Evet. Bunda ne yapıyorsun? Kek yapıyor musun Zeynep?
Evet.
Baksana ne kadar güzel.
Ben açarım anne.
Tamam dur birazcık inceleyelim. Bak neler yapmışlar. Gördün mü? Bak şekillere bak.
Gördüm.
Oo, çok güzel kurabiyeler, kekler olur.
Açıyorum mu?
Aç bakayım, açamazsan ben sana yardım ederim.
Anne.
Yardım edebilirim.
Açamıyorum. Nereden açılıyor o?
Bilmiyorum ki nereden açılıyor. Sen ben yaparım dedin, yap bakalım. Ben tamam karışmıyorum o zaman, yap bakalım.
Anne, ben yapamıyorum.
Efendim. O tamam işte bak ben sana söyledim. Ver. Ver ben açayım. Burada bantı var.
Tamam, pandırma.
E tamam o zaman sen çözdün işi.
Yok.
Tamam tamam. Bak ver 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 hemen açayım. Heyecanlandık biz şimdi. Bir an önce oynamak istiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Baksana kalıbına. Bakar mısın? Kalıbı çok güzel değil mi?
Ver anne şimdi bana.
Evet ve Zeynep bakar mısın?
Aç. Açamıyorum.
Çok güzel.
Anne onu açar mısın?
Bunu kenara koyalım. Hemen açalım.
Tamam.
Hemen açalım.
Nereden açılıyor o?
Tamam. Bekle.
Anne orada bir şey var bak.
Evet, evet. Açalım.
Bak.
Otur, otur sen, ben yardım edeceğim. Otur sen.
Çok güzel. Anne yere dökmeyeyim ama.
Yere dökmeyelim. Birazcık dökülürse önemli değil. Zeynep bakar mısın şekillerin güzelliğine? Bakar mısın? Çok güzeller.
Tamam bunu oraya koy. Ben onun içine koymadan koyarım.
Evet, evet. Sen bana pastalar, börekler, kekler, çörekler yap. Biz de yiyelim. Baban da yesin mi?
Yes.
Ama iftardan sonra, değil mi?
Evet.
İftardan sonra yesin. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ay çok güzellermiş. Bıçağına kaşığına bak. Bayıldım. Bunu da açayım mı?
Evet.
Tamam.
Doktor malzeme o. Şimdi o kalıbını öyle öyle yapıyor, öyle yapıyor.
Evet, evet. Harikasın. Bak şimdi, bak şimdi.
Şimdi
Döküyorum.
Çok güzel. Bak şimdi bu nasıl oluyor? Bak sana göstereceğim, bu kumun özelliği var. Bak şimdi Zeynep bak bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar zevkli bir şey bu. Bak Zeynep dur.
Anne ben de yapacağım.
Sen de böyle yapabilirsin. Oley. Bakar mısın?
Anne ben de yapacağım.
Yap anneciğim. Rengi çok güzelmiş. Ben bu rengi çok severim biliyor musun? Sen de seviyor musun bu rengi?
Seviyorum.
Seviyor musun? Bence bir tane örnek yapabilir miyim?
Hayır yapamazsın.
Peki tamam. Ben oynamayayım mı?
Evet.
Tamam, ben böyle küstüm o zaman, oynamayacağım. Bana yazık değil mi?
Ağlama, ağlama, ağlama. Paylaşacağım sen tamam.
Ya ben birazcık ben de oynayayım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar.
Ama o benim.
Zeynep'in bu kadar <laughs> kumun içerisinde bana verdiğine bakın. Yazık değil mi bana? Bir lokma, bir damlacık kum.
Tamam, tamam, tamam. Tamam ya, tamam.
Bu kadarcık kum verilir mi o kadarcık kumun içinden? Yazık bana.
Tamam, tamam.
Şaka şaka şaka. Annem benim, senin yüreğini yerim. Evet, paylaşmak çok güzel bir şey. Oyuncaklarımızı paylaşmalıyız. Tamam bir tanem. Aferin benim kızıma. Güzeller güzeli kızım benim. Güzeller güzeli. Bak bir tane ben örnek yapayım. Nasıl olduğunu gör. Ondan sonra sana bırakalım. Olur mu?
Tamam.
Tamam. O kalıbı ver bana anneciğim. O kalıbı ver bana. Alayım ben kalıbımı. Tamam, ben çıkarırım ben. Bak şimdi sana çok güzel şekil yapacağım. Bak şimdi anneciğim. Arkadaşlar buraya dolduruyoruz.
Anne yaptım. Ay, ye, ye.
Aferin sana. Nom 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 nom. Çok güzelmiş.
Kek yaptım sana. Kek yaptım.
Evet.
O babanın
Bak bak bak. Bak şimdi çok güzel bir şekil yapacağım.
pastası.
Çok güzeller. Zeynep. Bakar mısın şunların güzelliğine? Sen ne yapıyorsun? Evet sen.
O babanın pastası.
Babanın pastası mı? Ama baban şimdi yiyemez. Niye biliyor musun? Neden? Bil bakalım.
Çünkü o ezandan sonra.
Aferin sana. Ezandan sonra yiyecek.
O benim, o babanın, o senin, o babanın.
Dersin baba bak sana pasta yaptım. Ama ezandan sonra yersin, tamam mı dersin?
Anne hadi çıkar.
Tamam tamam. Bakın şimdi hazır mıyız?
Ben sana
Ters çevireyim mi?
çevir.
Hazır mısın?
Hazır.
Hazır mısın?
Kaldırayım mı?
Kaldır. Baba.
Kaldırıyorum. Bakar mısın? Evet, ne kadar güzel oldu. Birkaç tane daha yapayım. Ondan sonra sen yap, olur mu?
Tamam. Birkaç tane sonra yap.
Tamam mı? Evet.
Onu şimdi öyle yapayım.
Tamam. Öyle de yapmamıza gerek yok anneciğim.
Öyle yaptım, öyle yaptım.
Bunları yerken yapacağız, tamam mı?
Şimdi
Birazdan yiyeceğiz bunları. Bekle, bekle bak, yiyeceğiz birazdan. Bak Zeynep'im.
onu yemeyeyim.
Yok, şakacıktan yiyeceğiz. O yenmez. Asla. Aynen. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Evet anneciğim.
Öyle şaka şaka.
Bu yenmez. Arkadaşlar bu kumu lütfen ağzımıza sürmeyelim. Gözümüze sürmeyelim. Değil mi?
Evet. Anne gizimin ağrısı dedi bak.
Evet. Gözümüze kaçarsa canımız acır. Güzel olmaz. İyi bir şey değil.
Evet. Anne çok güzeller.
Evet. Evet aşkım, çok güzeller. Ben de çok beğendim. Renkleri çok güzel değil mi? Rengi çok güzel.
Evet.
Ya bayıldım ya. Bu rengi de çok seviyorum biliyor musun? Bu renk de çok güzel.
Evet.
Sen hangi rengi seviyorsun? En çok sevdiğin? Ters çeviriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Anne oraya minnacık konu koyacaksın.
Tamam, dur birazcık şöyle itelim. Oo, keklerimiz hazır. Hadi bakalım. Kaldırıyorum.
Hayır.
Tamam, sen kaldır. Yavaş, yavaş. Ah, ah, düştü. Dur.
Ay.
Durun. Ay, oldu. Şimdi yemeğe hazırız. Evcilik oynayalım. Alabilir miyim?
Alabilirsin.
Yok yok. Çatalla kaşığı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Birazcık yemek istiyorum. Size de vereyim mi hanımefendi?
Ver.
Minik hanım. Buyurun. Afiyet olsun. Nam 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 nam. Yalancıktan tabii değil mi? Nam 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 nam. Birazcık daha keselim. Bir parça daha. İster misiniz?
İsterim.
Buyurun. Komşuculuk oynayalım. Komşu komşu. Sana kek yaptım. Buyurun. Bir tane daha vereyim.
Anne onu ben keseyim.
Tamam, sen kes, sen bana ver bu sefer de. Harikasın.
Komşu komşu.
Kaşığa koy. Harikasın.
Anne komşu komşu.
Nam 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 nam. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Anne bir daha keseyim mi?
Tamam, bir daha kes. Ben de bu sırada yapayım bunlardan, tamam mı?
Al bakalım kekini. O senin.
Hiç buna bulaştırmayayım.
Anne.
Çok güzel rengi var çok.
Al bakalım.
Alayım bakalım. Çok güzelmiş.
Kek. Kek o.
Evet anneciğim, sen çok güzel kekler yapmışsın.
Anne birazcık da daha keseyim mi?
Tamam, ben daha yapıyorum kekleri, fırına veriyorum. Alayım bakalım.
Anne al. Ye.
Nam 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 nam.
Yalancıktan seveceksin.
<laughs> Evet. Gerçekten yiyemeyiz.
Anne ağzına sürme.
Herhalde anneciğim.
Ama yalancıktan.
Yalancıktan yiyeyim. Anneciğim gerçekten yiyemeyiz. Bunu ağzımıza alırsam çok kötü olur.
Anne yalancıktan.
Efendim. Tamam, nasıl yapacağım? Yalancıktan göster bana.
Göstereyim mi?
Bir daha göster. Öyle mi yapayım?
Öyle yiyeceksin.
Ah, harikasın, tamam. Bak bak oluyor mu? Nam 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 nam. Çok güzelmiş. Oldu mu?
Öyle yiyeceksin. Anne ben.
Dur, dur çevireceksin. Sana vereceğim. Sen çevir. Burayı birazcık böyle açalım. Tamam, çok ilerletme. Yere düşer. Aferin benim kızıma.
Anne açayım mı?
Dur. Aç şimdi. Aç şimdi.
Anne bak kaldırına.
Tamam. Bunu kaldıralım. Evet. Arkadaşlar, çok güzel bir oyun oynadık Zeynep'le.